Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Siz de hemen göstereyim arkadaşlar.
Siz de hoş geldiniz.
Hanönü Kooperatifi diye mi geçiyordu?
Hanönü Kadın Girişim İşletme Kooperatifi. İsmim Melahat Şengül, Kooperatif Başkanıyım.
Hı.
Hanönü'nden geliyoruz Ankara'ya. Fuarımıza katıldık. Ürünlerimiz
Yerinden, yöresinden gelen doğal ürünler.
döngel, beş bıyık, muşmula dediğimiz, aluç, alucumuz, cevizimiz.
Muşmula diye deniliyor, evet. Ceviz ne kadar?
<clears throat> Ceviz 150 TL.
Güzel. Pirinçler var burada, marmelatlar var.
Pirinç Hanönü'nün, pirincimiz Hanönü'nün kendi çelti. Elma ekşimiz, kiren ekşimiz, elma ayva ekşimiz,
Ayva da var burada. Ne kadar ayva?
ayvamız 50 TL.
Ihlamur?
Ihlamurumuz paketliyoruz öyle 30 lira ya da 40 lira öyle civarda.
O civarlarda satılmakta gramajına göre.
Kuşburnu. Kendi tarhanamız var.
Evet, çok meşhur.
Kuru tarhanamız var.
Ne soruyor müşteri en çok sizlere?
Turşularımız var. Ekşilerimizi soruyorlar. Bir de organik doğal olduğu için daha bizim için daha iyi.
Ha, güzel. Peki, teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Kara buğday.